Biz kirletmişiz, biz temizleyeceğiz. Kirletmesini de biliyoruz, temizlemesini de biliyoruz. Çok memnun olduk. Çok memnun olduk. Sabaha kadar yatamadık hem memnun olmaktan dolayı.
Her şey çok mükemmel oldu. Van halkı sağ olsun direndi, aldı. Valla halkın el ele birlik olması bence çok güzel bir şey. Mükemmel oldu. Hayırlısı olsun inşallah. Eğer bunlar buraya kayyum atsalardı, bütün diğer illere de atarlardı.
Çöp biz mahalleye katıldık. Mahalledeki yani kırıp döktüğümüzü bir daha yeniden yaptık. <laughs> Evet.
Sonuçlar çok güzel yani halkın iradesi, çünkü şöyle bir şey var yani %25 seçmenle %55 seçmenle %55 demek ki halk seçiyor. Halkın hakkını nasıl gasp ediyorsun? Yani bu halk Kürt halkı vazgeçmez. Görüyorsunuz 2 gündür ortalıkta biber gazları ayrı, plastik mermiler ayrı, molotoflar ayrı. Yani kimse istemez bu vatan. Vatan bizim milletimiz. Aynı bayrağın altında yaşıyoruz ama hak hakkımızdır, onu aldık. Teşekkür ediyorum. Kendimiz yıktık, kendimiz temizliyoruz. <laughs> Aynen öyle.
Biz yani gayet güzel yani karşılıyoruz. İlk başta yani bizim Kürt milletinin iradesini yok sayılarak, bunu bilerek yani bir kayyum ataması yapılacaktı. Tabii biz Kürt halkı olarak bunu kabul etmedik. İrademize sahip çıktık, başkanımıza sahip çıktık. Ve şu an yani gayet mutluyuz, sevinçliyiz. Bunu yani bir daha Türkiye'de bu tür şeyler yaşanmaması dileğiyle temenni ediyoruz. Zaten biz Van halkı olarak biz böyleyiz. Yani illere DEM Parti değil yani başka bir parti gelseydi, yani onun yerine de CHP de gelseydi koyma gene biz yani karşı çıkardık. Niye? Çünkü hak hukuk neyse odur. Türkiye'de bir seçim yapılıyorsa milletin iradesine saygı duyulmalı. Eğer bir saygı duyulmayacaksa o zaman bir seçim yapılmamalı. Onun için Van bizim, şehir bizim, belediye bizim. Tabii ki de milletimize, belediyemize yardımcı olacağız, temizleyeceğiz de. Yeter ki nedir ki irademize herhangi bir gasp, bir kayyum olmasın.
Gelek serferazî me vê gerê jî tüm cihê xwe me hemî me hemî cihê xwe standine me biriye em gelek serbilind. Bajarê xwe paqij ket îro yani huzûra we heye îro keyfa gelek xweş e em gelek spasa hemiyat.
Ya olması gereken de oydu yani. Yani başta yapılan yanlıştı. Yani bir milletin yani bir halkın iradesi yani şöyle bir süreç yani öyle bir eğer Zeydan'ın öyle bir durumu olmuş olsa bile bu bir sürece yayılması lazımdı. Yani son anda böyle bir şeyin yapılması kabul edilebilir bir durum değil yani. Yani bu Ben inanıyorum ki sadece bu kararı verenler bu şeyin arkasında durur. Yoksa bunu kimse kabul etmez. Kimse kabul etmez. Şöyle yani bir şey başlamıştır, seçim süreci başlamıştır. İşte gitmiştir YSK'ya evraklarını vermiştir seçim kuruluna. Seçim kurulu bakmıştır, tamam sen katılabilirsin, senin için bir sıkıntı yok denilmiştir. Gitmiş kendi işte propagandasını yapmış, kendi partisi açısından bir sürü şey yapmıştır. Son ana gelmiştir. Son anda yok sen olamazsın. Ya böyle bir şey kabul edilir bir durum değil yani.
Şimdi milletin iradesine saygı duymak lazımdır. Her zaman kim olursa olsun. Yani bir halkın iradesi neyse ortaya koyduğu zaman o iradeye saygı duymak lazımdır. Bunu düşünüyorum. Millet bizde şöyle bir şey vardır. Kavga zamanı kavga, barış zamanı barış, çalışma zamanı çalışma. <laughs> Yani bir şeyler daha güzel yani. Değil mi?
Şimdi evet, büyük bir mücadele ortaya koydu Van halkı. Böyle olması gerekiyordu. Çünkü yıllardır bu bölgede, bu halka yapılmayan zulüm kalmadı. Ama bir yerde artık bunu dur dememiz gerekiyordu. Bu seçimde buna vesile oldu. Ondan dolayı biz burada bütün halkımıza 7'den 70'e bu sahiplenmeden dolayı, bu mücadeleden dolayı, bu dirençli mücadeleden dolayı kendilerine sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu sadece bir mazbata olayı değildi. Orada tamamen bir Kürt halkının iradesine kayyum atanmak istedi. Yani burada Van'da başlamakla birlikte belki Amed'de, Mardin'de, belki Batı illerinde öbür parti belediye başkanlarına da atamalar yapılacaktı. Ama burada halkın direnişiyle, halkın bunu gerçekten hukuksuz bir şekilde, adaletsiz bir şekilde bulup ve buna bu şekilde mücadele karşı çıkmasıyla bu maalesef faşist ilk AKP MHP iktidarı da geri atmak zorunda kaldı. Biz bunun böyle olmasını istemiyorduk. Biz mücadeleyle kazanmıştık, hakkımızla kazanmıştık. Aylardır yollarda, sokaklarda da gerçekten karda kışta mücadele ettik. Hakkımız olanı kendilerinin bize bir şekilde huzur içerisinde insanca teslim etmelerini istiyoruz. Ama maalesef bunu yapmadılar. Ondan dolayı bu Van şehri 3 gündür bir abluka altındadır. Her taraf gerçekten çok zor günler geçirdi halkımız, esnafımız. Bundan dolayı biz esnafımıza da burada minnettarız. Onların da bizlere büyük katkısı oldu. Herkese 7'den 70'e herkese teşekkür ediyoruz. Hak yerini bulmuştur diyoruz. İnşallah bundan sonra bunlar da bu tür şeylere tevezzül etmezler. Çünkü bu halk hiçbir zaman haksızlığa, hukuksuzluğa boyun eğmemiştir. Bundan sonra da bu tür şeylere girişmesinler. Herkes huzur içerisinde, bulunduğu yerde, ilçesinde, köyünde huzurca yaşamını yetişsin. Biz bundan sonra önümüze bakacağız. İnşallah mazbatalarımızı aldıktan sonra belediye başkanlarımızla bu halka verdiğimiz sözleri yerine getirmek Adına bir an önce çalışmalarımıza başlayacağız. Halka sözümüz var. Bu halk yıllardır kayyumlarının zulmü altında eziliyor. Bu halka hizmet yapılmadı. Bu halka ötelendi. Ondan dolayı da bir an önce artık biz 5 eş belediye eş başkanlarımızla birlikte önümüze bakacağız. Bu halka hizmet edeceğiz. Hep birlikte şehrimizi ayağa kaldıracağız. Dün biz arkadaşlarla bunu konuştuk. Dedi ki yarın sabah bir kampanyayla başlayalım. Hep birlikte Van'ımızı tekrar eski günlerine, o kirlenen sokakları hep birlikte temizleyelim. Ve bugün de o kampanyayı başlattık. Bizim bütün arkadaşlarımız şu anda her yerde sokaklarda temizlik yapıyorlar. Biz bundan dolayı tekrardan üzdüğümüz esnafımız varsa onlardan kendi adıma özür diliyoruz yani. Ama böyle olması gerekiyordu gerçekten. Biz kirlettik, biz temizleyeceğiz. Hep birlikte temizleyeceğiz. Bundan sonra da şehrimize de inşallah sahip çıkacağız.